Benim hayalim Viyana'da Mozart'ın evini ziyaret etmek ve orada bir konser dinlemek. Neden böyle bir şey istiyorum? Aslında o yani Mozart'ın doğup büyüdüğü ev falan değil. Yani belli bir dönemini böyle 20'li yaşların sonunu falan yaşadığı, bir kariyerinin top noktasına geldiği bir dönem. Ve hani o dönemde ilk oraya yerleştiğinde Avusturya Kralı ondan bir beste yapmasını istiyor, opera bestesi. Tabii o dönemde Mozart çok fazla adını duyurmamış operada. Ve hani dönemin ünlü bestecileri var. Hepsi bir sürü beste hazırlıyor ona. Sonra hepsi birlikte 2 sene boyunca tabii Figaro'nun düğününü yazıyor orada Mozart. Ve hani 2 sene boyunca genellikle evden çıkmıyor. O 7 odalı minik apartmanda sürekli o besteyi yapmaya çalışıyor. Biraz da hani böyle <laughs> çalkantılı bir dönemi. Sonra bunlar imparatorluk komitesi oluşturuyorlar ve orada sunuyorlar. Mozart diyor ki eğer bu beste seçilmezse tek kopyası olan bu besteyi yakıp atacağım. Deli gibi bir güven kendine. Ondan sonra tabii Mozart seçilince bayağı bir olay oluyor. Hani nasıl seçilir, kim ki falan gibisinden. Tabii Mozart da ondan sonra çok büyük bir üne kavuşuyor. Hani o üne kavuştuğu dönemi orada yaşıyor. Herhalde o sokaklarda yürümek, o odalarda gezmek falan ayrı bir deneyim olur diye düşünüyorum.